Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Videomuzun ismi söylemeyeceğim. Çünkü başta yerden yazacağım bunu. Arkadaşlar uzaylı boğası bu aldım. Videonun başlığı bu. Birazcık maç atacağız. Bakalım ne kadar iyiymiş, ne kadar kötüymüş. Bakalım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çift kasacağım. Görüntüsü güzel. Onda bir şey yok. Görüntüsü güzel. Cin niye sen bizi şimdi şey yapıyorsun? Yap, alalım onu. Bunu da alayım. Tamam. <laughs> Beleş. Her şey beleş. Ya bir salın ya bizi. Allah Allah. Gidiyorum. Ben gittim. Adam var diye korktum. Hop. Burada mı? Yok. Tamam. Arkadaşlar bu bölümde pusmayacağız. Arkadaşlar bu bölümde pusmayacağız bu arada. Hop hop hop. Lan bir sal lan. Kaç kaç kaç. Ay ay ay. Saldım saldım ya. Öf. Öf, kupa kaybediyorsunuz ya arkadaşlar. Ona sinir oluyorum cidden ya. Sinir. Kupa kaybetme siniri ya. Hep sinir oluyorum kupa kaybetmeye. Oğlum beni salsana. Niye salmıyorsun? Botlarla mı oynuyorum ben? Kimlerle oynuyorum? Bot herhalde. Bunlar bot. Oğlum botu önen Oğlum botu önen şey. Ne denir ona? Bota, cidden bot arkadaşlar bunlar ha. Bunlar arkadaşlar cidden bot. Evet salla. Salla. Abi 8 yüküm bana bulaşma. Helal lan bir. Biliyorsun biliyorsun ama alıyorsun yani. Gel. Ben direkt şey, rakibine arkadaşına gideceğim. Penny. Burada herhalde öyle gördüm. Yok bu şeymiş. Heh, ben buradaymış lan.
I am the bull. Gelin lan. Allah. Can bas. Lan. Lan. Tamam tamam tamam. Tamam. Can bastım. Bekleyin arkadaşlar. Yeneceğiz yeneceğiz yeneceğiz. Bu shot. Ya ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Beni yok sayın. Beni yok sayın. Beni yok sayın, tamam mı? Beni yok say. Tamam mı? Tamam. Hı? Beni yok say. Oğlum Penny bak sana başlayacağım he. Bir tanesini kırarım. Oğlum bir salın lan bir. Bir ayıp lan. Abi şu botlar ya. Gel bakalım. Gel. Lan gel şuraya. <laughs> Yendik. İlk kupamızı aldık arkadaşlar. İlk gemimizi yani. Yenmemizi bilimiz yani. Maaşlar arkadan cikcikliyor. Ne yapalım? Hadi bakalım. Huh. Botları ben seviyorum arkadaşlar. Çünkü beleş kupa kazandırıyor. Bot. <laughs> Ama bazen de ölebiliyoruz yani. Onu da bir es geçmeyin. Oğlum şunu versene bize. Bizim. Sal lan. Allah Allah. Bir sal. Sal da biz de oynayalım. İlk baştan eğlenmek istemiyorum çünkü 6 kupa kaybediyorum. Alsın Rico. Ah be. Yok ben bunlara dalmam. Ben bunlara hayatta dalmam. Ben bunlara yok dalmam. Ya ben saklanıyorum. Kaçtım ben hadi. Kaçtım ben hadi. Siz gidin ben kaçtım. Oha. O Trabzon mu? <laughs> Oha. Bak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar Shelly Colette'yi aldık. Shelly de ay Frank da Shelly'yi aldım. Neydi? Ne almıştım unuttum. Ninja. El Primo'yu aldım. Ninja <laughs> anime almıştı işte arkadaşlar. Anime bence bu takımın birincisi olacak. Biz böyle saklanalım. Ben yokum. Vuramazsınız, ben çünkü yokum burada.
Amine yenecek bence bu maçı. Amine diyor Amine. Bakalım arkadaşlar kaç yükmüş? Oha, 16 yük nedir kardeşim? 16 yük nedir? Çüş lan. Gel gel gel, dibime gir sen, dibime. Ölüm ölüm, saldım. Adam 19 yük, nasıl alayım ki adamı? Alırım da takım arkadaşı doğmaması gerek. Yendik bundan. Güzel. Birazcık daha yenerim arkadaşlar. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Lan salak mısın? Gel şuraya. Bu gak ya. Of, çok gak bir takım arkadaşı geldi. Bu takım arkadaşı geliyor ya. Gıcık oluyorum ya. Sanki troll yapıyor ama yeneceğiz. Piyu, piyu. Piyu. Nani? Çık git. Çık git. Bak yerimi belli etme. Git. Sanki adam bu dinliyor ya. Oraya git. Oraya git. Oraya git lan. Neyse. İkinci olduk en azından. Troll yapmıyor. Yani troll yapıyor. Bilmiyorum ben. Bence troll yapıyor. Ya da bot. Hem de bot olması gerek. Yani çünkü böyle bir takım arkadaşı yok. Böyle bir takım arkadaşı yok. Neyse. Hadi bakalım. Şuraya mı geçsem acaba? Ben yokum arkadaşlar. Sen git adamlara öl. Sanki oğlum Joker ne yapıyorsun? Joker abi salsak mı bence? Bence salalım. İki tane Joker varmış. Ben saldım ya. Yok. Ne yenmemiz imkanlı. İmkanlıydı, adam üstüme girmiyor. Neyse. Hadi görevlere bakacağım. Baktım. Tamam. <laughs> Of, son iki tane daha yenerim arkadaşlar. Sonra başka bir karaktere geçelim. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Artık.
Arkadaşlar mega kutudan 7 yazdı, hala bir şey çıkmıyor ya. Dükkanda 4 tane dükkanda bütün karakterler var yani. Max yani Allah söyleyemedim ya. Çık git ya. Allah Allah. Bu orta bizim. İlk başta biz aldık. Orta bizim o zaman. <laughs> Ne diyecektim ben? Arkadaşlar dükkanda bütün karakterler var ya, onları alırsak dükkandaki özel karakterleri şey oluyor. Ne oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Karakterlerim bitiyor yani, hepsi max oluyor. Sen gelecek misin işte? Yemem ben. Yemem ben, yemem yemem. Allah vurdu lan. Helal. Tamam. Güzel. Sincroft. Ay Crow diyorum. Ama bunlar bizi çıkartmayacak ki. Ya abi ya. Niye bizi saldırıyorsunuz ki? Bakın arkadaşlar göstereyim. Amber.
Apply cold water to that burn.
Amber, Sandy, Crow.
I always get my mark.
Yani bu karakterleri alırsak bir tane mi? Aynen, sadece Spike yok. Yok, sadece Spike yok. Yani bu karakterlerin hepsini alırsak bir tane karakter kalıyor, o da Spike. Bizimkiler çıldırır. Nasıl oldu, nasıl çıkarttın onu derler. Cidden. Yok, onu demezler de hiçbir şey demezler aslında. Çünkü neden ben de bilmiyorum. Bakın. Efsanevi çıkma şansı 16. Büyük kutuda da aynı. Bakın büyük kutuda da aynı. Yıldız gücü bak ya. Aksesuar yok bile. Aksesuar çıkması yok. Aksesuar çıkması yok. Yok, sıfır. Aksesuar çıkması 7. Hatta 0 0. Yıldız gücü çıkması 7. Bakın aksesuarlar yok şu an yani. Aksesuar çıkması imkansız. Bakın. Bütün aksesuarlar var bakın. Bakın. Yani bütün aksesuarlar var şu anda bende. Yani 7 olan şeylerde bakın. Poco'nun yeni aksesuarı bile var. Ama bir tane çıkmıyor ya. Yani mega kutu bile açtım, çıkmadı. Kerem ne?
Wham bam, here comes Pam!
Arkadaşlar şu Kerem'le konuşayım. Şimdi aramadan.
YOLO, woo! My tools ain't for fools.
Neyse hadi arkadaşlar başlayalım. Let's go. Video bitmedi ya. Video bitmiyor. Video bitmeyecek. 600 olana kadar videoyu bitirmeyeceğim. Anne. 600 olana kadar videoyu bitirmeyeceğim. Arkadaşlar kupamı görmüyorsunuz şu anda. 600 olana kadar videoyu bitirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü canım istedi, ne yapacağım? Ben kaçtım, he he, ben kaçtım, he he, ben kaçtım, ben kaçtım, ben kaçtım, ben kaçtım. Şu ben kaçtım, ben kaçtım ya. Bana niye sataşıyorsunuz ki? Oha! Suya götürecek diyor. Oha! Suya götürecek sanki. Arkadaşlar sanki suya götürüyordu lan. <laughs> Oha. Dur lan. Oha. Hayır, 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 hayır. Sakın. O hatayı yapma. O aslında o hatayı yaparlarsa güzel olabilir. Ben bekleyeceğim ya. Çıkar. Ha, güzel. Allah. O 1400 vuruyor. Ay 1100 vuruyor lan. Çüş. Wow. Evet arkadaşlar şu anda kupama bakıyoruz.
Ay topu mu alsın? Kupalar çok fazla ya, ondan dolayı korkuyorum. Arklar. Yarın video atıyorum bu arada. Yani hızlı ben video atıyorum. Gel kanka şunları alalım. Bak şunları ben alayım. Tamam kanka. Onu alsana kanka, ne yapıyorsun? Ben bunu bekleyeceğim. Böyle beleş kupa kasarız işte. Ne olacak ki?
Where will I put my friend?
Birisi bizi izliyor. İzliyordur Kerem. Kerem'dir. Neyse ben bu videoda pusmak demedim mi? Unutmuşum. Hayır lan, ben bu videoda pusmayacağım. Ben videoda pusmayacağım. Ben videoda pusmayacağım. Bu videoda pusmayacağım ben. Oğlum ben bu videoda pusmam. Ben videoda pusmam. Ben videoda pusmam. Tara tara tara. Ben videoda pusmam. Videoda pusmayacağım dedim ben. Unutmuşum. Ben de niye pusuyorum dedim. Böyle bir şey eksiltti. Bu da pusmakmış. Bakalım. Bence kaç kanka. Allah Allah. Beni görmedin. Beni görmedin. Beni görmedin. Beni görmedin. Beni görmedin. Beni hayata görmedin. Beni hayata görmedin. Ya beni görmedin. Beni görmedin. Beni görmedin. No no no. Abi bir saniye. Bir saniye nedir ya? Bak vuramıyor arkadaşlar. <laughs> Aha. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Neyse arkadaşlar. Let's go. <laughs> Frank onları alamazsın. Niye gidiyorsun ki işi? Bak al. Hadi al. Hadi yüküme bakıyorum. Bir yük. Bir yük var. Helal olsun lan. Gel. Abi. Ben niye kaçtım ki? Hı? Güzel. Oradan kaçıyorum. Ben kaçıyorum oradan. Ben kaçtım. Allah. Burada Penny varmış. Şurada muhtemelen arkadaşı var. Aynen.
Biz burada sıkıştık ya. Aşağı gitmemiz gerek bizim. Abi aşağıda gidilmiyor ki. Üstte kapalı, aşağıda kapalı. Bak. Rico böyle bir karakter de. Burada %100 adam var. Ben biliyorum. Abi ben biliyorum. Bakın ben biliyorum. Vur lan. Helal olsun. Vur. Vur. Tamam. Helal olsun. Yemin ederim helal olsun. Benden bile iyi oynuyor çocuk. Kaç. Kaç abi. Kaç. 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 Güzelsin. Helalsin. Helalliksin. Beni salın ya. Ben bir şey yok. Benim hiçbir suçum yok. Benim hiçbir suçum yok. Benim suçum var mı? Benim suçum var mı? Benim suçum yok. Benim suçum yok. Abi şu adamları kalsanıza. Üf. Neyse güzel. Hadi let's go. Neyse hadi. Let's go. Bak tak tak. Ona tak. Lan! Böyle hile bunlar. %100 hile bakın. %100 hile. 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 Allah'ım ya. Öf. Oğlum. Adam hile ama. Adam taradı beni. Hayır. Ben ortaya mı alsam ya? Orta sanki daha iyi gibi. Hı. Ortaya aldım. Ortayı beleş gibi aldım. 500 lan. Yeter yapmayın bize. Klon. Hem klondan can gelmiyor. Bakalım, bakalım, bakalım. Aga bence yan yana duralım. Klon. Oğlum sen kime vuruyorsun? Sen kime alıyorsun? Lan ben niye az sonra basmıyorum ya? Ben niye az sonra basmıyorum ya? Ben niye az sonra basmıyorum? Kendimle dalga geçiyorum bu. Yemin ederim kendimle dalga geçiyorum ya.
Gel lan. Bence bize atlamam çok saçma. Biz aynı andayız çünkü. Aynı ekip. Aynı ekip, aynı ekip. Geçtik lan. Geçtik lan buna. Ben kaçıyorum ya. Tamam mı? Ben kaçtım. Yokum. Ben yokum, ben yokum. Bana gelmeyin lan. Bana gelmeyin oğlum. Arada sıkıştırırsınız hemen. Dur. Birazcık pusayım ya. Burada. Dur. Ben burada birazcık pusacağım. Azıcık, sadece ikisi. Gel bakalım. Oha, ikisi de ama güç almış. Yani çünkü güç alanlar güçleniyordur. Mantıklı. <laughs> Abarf beni alır ya. Abarf ben almam imkansız. Bakın. Bakın. Oha. Adam bana benim kadarını vuruyor. Neyse. Hadi son iki tane yenmemiz gerek ya. <laughs> Of. Burada Sprout alınır mı? Bilmiyorum. Bence alınır. Çünkü çok duvarlı bir harita. Ama pusu kuranlara alınmaz. Yok. Ben birazcık gideceğim. Çünkü ay pusmak yok. Ama azıcık 5 saniye pustum. Sadece 5 saniye. 5 saniye pustum. 5 saniye pustum. Sadece 5 saniye ama. Sadece. Sadece 5. 5 5 5 5 5 5 5. Sana şey Sprout. Sprout sana bir taktik vereyim. Yeni kapat. Kapat işte. Ben kaçıyorum. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Abicim ben yokum. Oha. Çüş. Kaç vurdun lan? Helalsin Sprout derken. Sprout. Ne olur bak. Sprout. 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 Ama Sprout'un birisi çok geç geçti Sprout'cuk. Neyse yapacak bir şey yok. Hadi bakalım bir olalım.
Oha, tek attı. Tek attı la. Tek attı tek. Ya.
Hey, stop bugging me!
Nerede ben arkadaşlar troll yapmıyorum. Abicim King sal, aynı takımdaydık lan ya. Vuramazsa vuramazsa vuramaz. Ben kaçtım. He he hadi. Kaçtım ben, kaçtım. Kaçıyordan kaçayım mı? Tamam, kaçıyorum. Dur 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 dur. Dur dur dur. Saçma olur, atma. Hadi hadi helalsin. Abicim ben yokum. Ben yokum. Ben yokum ya. Beni salın abicim. Ben yokum. Ben yokum. Oha. Hadi lan. Abicim niye hep biz üçüncü oluyoruz? Abi söyle, niye üçüncü oluyoruz? Söyle. Cevap yok.
Got you!
Dur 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 dur.
Creepus Crawlus Maximus!
TNT. Hadi TNT. Arkadaşlar bu arada ben bazen Space'le vuruyorum çünkü öyle ayarladık. Bak mouse şu anda kameramı açarak mouse'la oynayamıyorum. Sadece böyle oynarım yani. Yani böyle bile oynarım. Kameramı açayım mı? Açarım. Bakın. Kamerayı kapatmışız arkadaşlar biz. Allah! Ben onu bizim takımdan sandım. Abicim ben onu bizim takımdan sandım.
Holy shit!
Lanet olsun ya.
Holy shit!
Ben oynamayacağım. Neyse videoyu kapatıyorum. 1 2 3 4. Hepinize merhaba. Arkadaşlar bu tarz videolar isterseniz like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.